Gülriz Hanım, tekrardan merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bu haftaki sohbetimiz toksik ilişki üzerine olacak. Bize öncelikle toksik ilişkinin ne olduğu konusunda hani biraz bilgi verebilir misiniz?
Yani toksin bırakan ilişki diyeyim. <laughs> Zararlı yiyecekler gibi. Eğer bir ilişki karşılıklı zarar veriyorsa toksik ilişki oluyor. İşte manipülasyon oluyor, şiddet oluyor. Taraflardan birisi ya da ikisi sürekli birbirini eleştiriyor, münakaşa ediyor, kavga ediyorlar. Hiçbir şeyde tam olarak uzlaşamıyorlar. Sürekli bir eleştiri, işte ne sen bir işe yaramazsın ya da o diyor ki işte sen şöylesin, o diyor ki sen böylesin falan. Ne oluyor? Aslında zehirleniyoruz ve toksik oluyor.
Toksik bir ilişkide kendimizi nasıl hissederiz?
Berbat. <laughs> Bak, sürekli eleştiri varsa, sürekli yargılama varsa, sürekli insanlar birbirine manipülatif konuşmalar yapıyorsa, ne bileyim gaslighting yapıyorsa, böyle ince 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 fark etmeden alttan alttan baskı yapıp onun işte kendine ait öz değerini, ruhunu çürütüp yok ediyorsa, onu değersizleştiriyorsa böyle bir durumdasın, toksik bir ilişkidesin demek. Burada kişinin uyanması çok önemli. Yani biri birine daha çok yapıyordu. Zaten ikisi birden yaparsa hiç anlaşamıyorlar, ayrılıyorlar. Bir tane mağdur var, kurban var. Bir tane de kurbanın celladı var diyelim. Ve sürekli kurban daha da kurban oluyor. Kendi sıfırlayıncaya kadar, yok edinceye kadar. Yine anlamıyorsa sistem onu hastalandırıyor aslında. Ne bileyim işte ciddi ölümle burun buruna geldiği bir hastalık çıkıyor ve o zaman hayatını sorgulamaya başlıyor. Kendine ait değerini sorgulamaya başlıyor. Böyle bir durumda olayın başında fark edip o kurban modundan çıkmak lazım. Özellikle kadınlar olarak kurban moduna çok meyilliyiz. Hele de bizim ülkemizde daha da meyilli ve alkış gören bir şey. Yani ne kadar fedakarsın denir. Herkes için kendini feda ettin denir. Ne fedakar kadın denir. Ne iyi bir anne denir, ne iyi bir eş denir. Bak o kadar azap çekti denir. Yani bu bir nevi aslında kendini yok ederek alkış alma metodu.
Genel olarak bir yaklaşımda vardır ya toplumda, toplum mağdurları sever diye böyle hani onlara böyle biraz acıma, biraz üzülme üzerinden genelde mağdurun yanındadır böyle bir modu vardır ve o mağduriyeti de biraz böyle destekler farkında olmadan dediğiniz gibi.
Hı hı, evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Nefsin ya da egon şiştikçe şişer. Farkında değilsin ama kurban modudur. Evren zıtlıklarla çalıştığı için bir kurban varsa kurbanın karşılığında da onun bir celladının olması lazım kurban edecek. Kurban modundan kendimi çıkarırsam, burada bir uyanış sağlarsam Otomatikman celladın görevi kalmıyor. Görevi kalmayınca da ya hayatımdan çıkıp gidiyor veyahut da tekrar yeni bana göre dengeleniyor. Eskiler çok fazla azap çekmiş, çok fazla kadınlar özellikle kurban edilmiş. Şimdi de ilk anda ben bu role girmem diye her şeyi bir anda bitirenler var. Burada dengeyi korumak lazım. Yeteri kadar dur demek gerekiyor. Sınırlarını koyması gerekiyor bir kadının. <laughs> Bana gelen danışanlara ben diyorum ki hiç eşinizden ayrılmayın ya da sevgilinizden. Çünkü bu enerjiyle onun başka bir versiyonunu bulursunuz diyorum. <laughs> Önce kendinizi düzeltin. Zaten bununla deneme tahtası yapmışsın <laughs> diyorum. O deneme tahtası işi bitsin, bak bakalım neler dönüşüyor. Belki de hiç tamamen değişecek ilişkin ve hiç ayrılık olmayacak sen değiştikçe. Bir ona bak bakalım diyorum. Sonra devam edersin. Gerçekten de çok fazla ilişki bu şekilde dönüşmeye başlıyor.
Toksik olmayan ideal bir ilişkinin içerisindeki parametreler nelerdir? Yani bir toksik olmayan bir ilişkiyi nasıl tanımlayabiliriz?
Yani şimdi böyle ideal, hep mutlu, aşk dolu, sevgi dolu. Ben bunlara böyle, o da aslında bir yargı ve kalıp bana göre. Sevgi ve saygı olması gerekiyor. O saygı zincirinin hiç asla bozulmaması gerekiyor. Muhakkak yani herkesin bir mahrem alanı, bir sınırı, bir dur dediği nokta olması gerekiyor. Biz kadınlar daha romantiz aslında erkeklere göre. Ne yapıyoruz? Biriyle anlaşmaya başlıyoruz. Onu kafaya koyuyoruz. Hani işte birlikte olacağız, evleneceğiz ya da işte uzun süreli ilişkimiz olacak, sevgili olacağız vesaire gibi. Sonra ufak ufak kusurlar çıkmaya başlıyor. Onları görmezden geliyoruz. Şöyle bir algı var. Nasılsa düzelir, nasılsa değişir diye. Hiç kimse huylu huyundan vazgeçmiyor bir kere. <laughs> Onu kesin söyleyebilirim. Sandalye alıyorsun, onu koltuk yapmaya çalışıyorsun. Ucube bir şey çıkıyor. Olmuyor yani. O yüzden olanı olduğu gibi kabul etmek, iyi huylarımızla, kötü huylarımızla hepimizin var. Kimse tek hep mükemmel değil, hep iyi değil. Kimse hep kötü değil. Yani hep terazinin kefesine yerleştirmek lazım. Bir de sınır. Yani saygı sınırını hep korumak lazım.
Mağdur durumunun farkına varıyor. Bu ilişkinin toksik olduğunun farkına varıyor. Ama cellat farkında değil. Kurban ama kurban olduğunu fark ettiği anda bunu düzeltmek için celladıyla nasıl bir iletişime geçmeli veya ne yapmalı?
İşte sınır, dur demesini bilmesi gerekiyor.
Peki bu ilişkiyi gene bir yerde çıkmaza, daha başka bir çıkmaza sokmaz mı?
Yani çıkmaza sokmak değil de daha çok burada ben de varım demek önemli. Yani ben kurban değilim önce yaratmak gerekiyor. Biz genelde hep karşıdakini düzeltmeye çalışıyoruz. Sıkıntı orada zaten. İşte o sandalyeden koltuk yapma sevdamıza benziyor. İşte o kurban modundan yavaş yavaş kendimizi çıkarttık mı, varlığımızın gösterdik mi? Şimdi varlığı göstermek deyince de ne anlaşılıyor? İşte giyineceksin, kuşanacaksın, çalışacaksın, şöyle olacak, böyle olacak. Böyle bir şey yok. İçeriden onu hissetmek gerekiyor. Ben değerliyim duygusunu. O ne makamla oluyor, ne işte giyimle, ne kuşamla, ne güzellikle. Hayır, sadece o içten gelen çok yüksek bir titreşim. Kendi varlığının, yaratımının güzelliğini ve değerini bilmen. Ancak onu bilirsen karşıdaki de o şekilde değerini bilir. Ki ilişkilerde bakın çok fazla görülür. Yani seninle çok büyük problem işte bu kurban cellat rolünü yaşıyordur. Sonra ayrılırsın, bir başkasıyla evlenir, hayretlerle bakarsın ya bu adam nasıl böyle oldu diye. Yine orada arz talep çalışır.
Toksik ilişkiyle ilgili verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Görüşelim.